Selamünaleyküm arkadaşlar. Part Time Tarım ve Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Belli bir süredir video atamadığım için kanalım birazcık izlemesi azaldı. Tekrar sizin desteklerinizle inşallah yükselteceğiz. Arkadaşlar size ilk attığım videolardan biri olan, hatırlıyorsunuzdur, İthal fleckvieh düvem vardı. O zaman daha 6-7 aylıktı. Şu an bir 13 aylık falan oldu. Onun size bir videosunu çekeyim istedim. Hem bir değişimini görün istedim, hem de hani kaliteli hayvanın nasıl geliştiğini, tüylerinin bile ne kadar farklı olduğunu görün istedim. Düvemizi şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Başta da düvemizin talihsiz bir olay geldi. Boynuzunun teki kırıldı arkadaşlar. Bayağı da bir kanadı. İstersen diğer taraftan şöyle bir göster. Boynuzun tekini arkadaşlar duvara çarpıp kırdı. Gördüğünüz gibi. Yok, dur, dur. Biraz fazla kanadı arkadaşlar ama eninde sonunda durdu. Evet ya, batırdı burayı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki boynuz kırıklığı ve düvemizi al. Boynuz kırıklığı birazcık tehlikeli bir durum. Bazı insanlar hani kanı durduramıyor, hayvanını kesiyor. Yani bunu hatta şeyden çoğunuzun bildiği Cengiz Çaylı düvesini kesmişti arkadaşlar. Boynuzu çok kanamış, durduramamışlar. Allah'a şükür bizimki durdu, kurtardık o yönden ama. Dur kızım, kafası aşağı doğru. Dur, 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 dur. Dur, dur, nasıl indirdin oraya? Dur, dur, tamam, dur. Ne var? Birazcık korkuyor arkadaşlar. Arada bir hani ademin iğnesi falan, vitamin iğnesi yaptığım için birazcık da korkuyor. Bir de 6-7 aydır serbest bağlamıyoruz. Yoksa akıllı uysal hayvan ama. Şimdi arkadaşlar düğümüz 13 aylık oldu. İki kez de kızgınlığa geldi. Biri de 2 gün önceydi. Kızgınlığa geliyor ama hala tohumlamadık. Biraz daha büyüsün istiyoruz. Hani şöyle ben ufak inekleri çok sevmiyorum arkadaşlar. Hatta çoğu insan ineklerin biraz daha kaba olmasını istiyor. Hani canlı 800 kiloluk, 900 kiloluk inekler olmasını istiyor. Ben de öyle ineğimin iri olmasını isterim. Hani verim daha önemli tabii ama göze de hitap ediyor. O yüzden tohumlamadık. Bilmiyoruz. Büyük ihtimal daha bir iki kez daha da tohumlamayız. Yani bir üstünden bir iki ay daha geçer. Şu an canlı yine mezura ile ölçümünü yaptım. Tahmini bir kilo. Canlı 400 kilogram düvemiz. Boyuysa 1.27. Yani birazcık daha boylanıp kilo almasını istiyoruz. Daha yaşı da ufak göründüğü gibi.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şu an bu ithal hayvanlarımızın çok rağbet görüyor. İnsanlar çok fazla talep ediyor. Ama bulmak zor. Çünkü çoğu insan hayvanlarını satmıyor. Dişi hayvanlarını kendileri çoğaltıyor. İşletme kapasitelerini büyütmek istiyorlar. Bana soranlar oluyor. Yani ithal düve isteyenler. Şu an ne yazık ki bu yaşlarda düve temin edemiyorum. Etsem bile fiyatı da çok da uygun olmuyor arkadaşlar. Şimdi insanlar istiyor ki ben böyle bir düve alayım ama 7-8 milyara alayım. Arkadaşlar öyle bir dünya ne yazık ki yok. Ha, pazara gidersiniz. Sıradan simentaller alırsınız o fiyatlar ama bu ayar hayvanların fiyatına değişiyor arkadaşlar. Ortalama benim gördüğüm, yani biraz araştırdığım bu boyutta böyle hayvanlar fiyatı 12 bin lira. Eğer gerçekten güzelse, çiftlikten şöyle anneleri güzel, ithal hayvanlarsa süt verimleri yüksek, 12 bin liraya kadar fiyatlar oluyor arkadaşlar. Yoksa biraz daha kalitesi düşükse 10 bin, 9 bin, 10 bine kadar bulunabiliyor. Gördüğünüz gibi düvemiz A kalite. O yüzden maşallah da alayım. Merak edenler oluyordu arkadaşlar bu düveyi. Ben de bir düvemizi çekeyim istedim. Sizce boyutu nasıl? Tohumlamaya hazır mı? Yoksa daha sizce de 1-2 ay daha bekleyelim mi tohumlamak için? Diğer bir fleckvieh düvemizi tohumlamak için yanlış hatırlamıyorsam 6 veya 7 kızgınlık geçirmişti. Yani yaklaşık <laughs> 2-2,5 ay beklemiştik tohumlamak için. O da 13 aylıkken kızgınlığa gelmeye başlamıştı. İyi bakılan hayvanlar çabuk kızgınlığa geliyor arkadaşlar. İyi bakmazsanız hayvanlarınız 2 yaşına kadar kızgınlığa gelmeyebiliyor. Şimdi size birazcık da bu hayvanımızın rasyonundan bahsedeyim. Nasıl geliştiğini söyleyeyim. Şimdi bu çok fazla bir yem yemiyor arkadaşlar. Benim şu an bunlara düve yemi veremiyorum tabii ki de. Yine besi konsantre yemim var biliyorsunuz, 18 protein, biraz protein yüksek. Çık kızım. Bu da başka bir düvemiz arkadaşlar. Bu da yine ithal yavrusu. Dışarı kaçmıştı, geldi. Dur dur dur, hayvanı ürküttün. Dur kızım dur dur. 18 protein besi konsantre kullanıyorum arkadaşlar. Proteini yüksek. Birazcık da arpa ezmesi var. Bugünlük ne kadar yiyor diye sorarsanız yediği yem miktarı arkadaşlar 2-2,5 kilogram civarında. Çünkü çok fazla yem vermiyorum. Kaba yem ağırlıklı besleniyor biraz. Silaj yiyor 4 kilogram civarında. Bir de yonca yiyor 2-2,5 kilogram civarında ve saman 2-3 kilogram da saman yiyor. Yani bunun rasyonu bu arkadaşlar. Öyle çok ahım şahım bir rasyonu yok. Zaten düveler öyle olur. Bildiğiniz üzere bunlar sonuçta kısır hayvanlar. Hani kısır derken kimisi yanlış anlıyor arkadaşlar. Hani doğum yapamaz zannediyor. Hayır yani daha buna gebe değil. O yüzden yani yedikleri çabuk yarıyor. Az bir yem, güzel, hani kaliteli kaba yemle çok da güzel gelişebiliyorlar. Gördüğünüz gibi düvemiz o zamanlar çok ufaktı. Şu an kendini bayağı bir toparladı. Daha da iyi olabilirdi arkadaşlar ama işte boynuzunun kırılması hayvanı birazcık zayıflattı, strese soktu. Sonuçta hayvan bayağı da bir kan kaybetti, biraz geriledi. Yoksa düvem çok daha iyiydi ama şu an şükür toparladı. Nasip olursa da bir iki ay içinde bu düvemizi de tohumlayacağız.
İşte güzel de buzağlar almayı düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi kaliteli hayvan nasıl olur derseniz hayvan şöyle baktığınızda bile biliyor. Şimdi insanlar hayvan alırken tabii ki dikkat etmeniz gereken, gidiyor adam hani pedigrisini görmek istiyor. Annesini, babasını, süt verimini. Ama şu an öyle bir imkanınız yok. Mesela hayvan alacaksınız. Dış görünüşüne bakıp alacaksınız. Bakın dış görünüşünün ne kadar farklı olduğunu diğer hayvanlarla kıyaslayabilirsiniz. Görüntü açısından olsun, renk açısından. Bakın arkadaşlar çok az bir yemle çok güzel kilo alıyor. Sanki besideymiş gibi. Tüyleri düzgün, parlak. Gördüğünüz gibi boynu ince. Çok güzel bir hayvan. Sadece boynuzlu olsa çok daha güzel olurdu ama tabii ben bu hayvanı aldığım için boynuzlarını köreltme gibi bir ihtimalim yoktu. Bant kullanılabilir ama şu an öyle kullanmayı da düşünmüyorum. Yoksa ben biliyorsunuz hayvanlarım doğum yaptığında buzağlarım daha bir haftalıkken 10 günlükken boynuzlarını köreltirim. Yakarız boynuzlarını. Hem daha iyi bir görüntü oluyor hem de birbirlerine zarar vermiyor hayvanlar. Bu boynuzlu, hatta tek boynuzun da biraz kırılması kötü bir görüntü oluşturdu ama belki ileride bir lastikle boynuzlarını düşürebiliriz. Ama şimdilik böyle duruyor. Gördüğünüz gibi düvemiz A kalite. Biliyorsunuz arkadaşlar böyle düveleri temin edemiyorum. Ufaklarını temin edebiliyorum. Hani küçük ya daha süt buzağısı temin edebiliyorum. Öyle bir imkanım var ama ya bu boyuta gelmiş hayvanları insanlar satmak istemiyor arkadaşlar. Hani yetiştirmiş artık tohumlama dönemine gelmiş hayvanları insanlar satmak istemiyor. Yani tohumunu atarım. Hani sırtında taşımıyor arkadaşlar. Önüne yemini de döküyor. Hayvan doğumunu yapacak. Bir buzağısını alacak. Güzel süt verimini yakalayacak. Yani ben böyle hayvanı kolay kolay satmak istemiyor. O yüzden ben daha çok süt buzağısı temin edebiliyorum. O konuda biliyorsunuz birkaç videom da var. Yine isteyen olursa ithal buzağı temin edebiliriz arkadaşlar. Ama bu boyutta düve temin etmem birazcık zor. Hani bu boyutta temin edebilirsem de hani gerçekten kaliteyi bilen, hakkını veren hayvan insanlar olması lazım. Çünkü arkadaşlar ben bu hayvanı gidip 7-8 bin alıp da 10-12 bine satmaya çalışmıyorum. Sadece belli bir kendime de tabii ki de kar alıyorum. Çünkü böyle hayvanları bulmak bir marifet. Ama şimdi dediğim gibi bulmak zor. Bulunca da hakkını her adam veremiyor arkadaşlar. O yüzden de o yani ihtiyacım olmadığınca denk gelse bile bazen birkaç kez denk geldi almadım. Çünkü kendimin yeteri kadar var zaten arkadaşlar. İsteyen de öyle ciddi bir alıcısı olmadığı için getirmedim. Şimdi adam ben ithal buzağı istiyorum, şunu istiyorum diyor. Alıyoruz ondan sonra ne oluyor mesela? Ya ben geri almak istemiyorum diyor. Ya ben o riske de girmek istemiyorum. İhtiyacım yokken. Gördüğünüz gibi bunu aldık. O zamanlar almıştık. 6200 almıştık. Gerçekten güzel bir fiyattı. Daha 6-7 aylıktı o zamanlar. Şimdi o fiyatlara alamam arkadaşlar. Ne yazık ki o fiyatlara vermiyor. Çünkü o zamanlar inekler, ithal inekleri 17.000, 18.000 yanı buzağlı veriyorlardı. Şimdi 25.000'e kadar gidiyor. En iyisini 20.000'e alıyordunuz arkadaşlar ben bunu aldığımda. Şu an en iyileri 25.000, yani 5 milyar bir fark oynadı. 5 milyar fark oynayınca da bu düveye örnek veriyorum 6 milyarsa artık 7 milyar, 7,5 milyar oldu 6 aylık hali. Yani üstüne koydu hayvanların. Düvemizi şekli tekrar şöyle bir güzelce gösterelim. Merak edenler düvemizi iyice bir görsün. Düvemizin kalitesini görsün. Akıllı uysal oluyorlar arkadaşlar. Fleklerin en güzel yanlarından biri de yabani olmuyorlar. Çok akıllı uysal hayvanlar. Gördüğünüz gibi.
Yani bu şekilde düveleri de temin edebiliriz birazcık araştırsak, az çok çevremiz var arkadaşlar ama fiyatları ne aralıkta olur o işte o mesele. Fiyatlar da yani en kötü ihtimal 9 ila kalitesine göre 12 bine kadar gider arkadaşlar bu altın. Tohumlanmaya hazır düveleri. Yani benim araştırdığım kadarıyla öyle. Ben biraz araştırdım arkadaşlar. Denk geldiğinde fiyat sorarım hani piyasadan haberim olsun diye. Piyasalar öyle ama kaliteli yani arkadaşlar. Sıradan düveler 6-7 milyar. Umarım merak edenler görmüştür. Hem de düvemizin arasındaki farkı göstermek istedim size. Hani bir aldık o zaman çektik. Bir daha ne oldu? Merak kayboldu gitti denmesin. Hani şöyle bir görün. Nasıl gelişti, nasıl oldu? Düvemiz gayet güzel oldu arkadaşlar. Nasipse bunu tohumlarız. Size gebe halini de çekerim. İnşallah nasip de olursa doğumunu da çekeriz. Nasıl süt verimi, buzağısı her şeyini görürsünüz istiyorum. Yani ben beslediğim hayvanların ya da böyle damızda aldığım hayvanların hani gelişimlerini, ileri aşamalarını görün istiyorum. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Aklınıza takılan farklı sorular varsa da yine bana videonun da yorumlarda sorabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.